Vücudumuzda lenfatik sistem denen bir damar ağı bulunmaktadır. Lenfatik sistem vücudumuzdaki sıvı dengesini ayarlar, hücreleri temizler, vücudumuzu hastalıklardan korur. Lenfatik sistemin taşıma kapasitesinin bozulduğu durumlarda veya lenfatik sıvının çok arttığı durumlarda vücudun çeşitli yerlerinde şişlikler meydana gelir. Bu şişliklerle giden tabloya lenfödem diyoruz. Lenfödemin en sık görüldüğü hastalık halk arasında fil hastalığı olarak bilinen bacaklarda şişliklerle giden bir hastalıktır. Gelişmiş ülkelerde ise en sık sebebi meme kanseri ameliyatı sonrası görülen lenfödemdir. Lenfödem yüzde, kolda, elde, gövdede, bacaklarda, ayaklarda görülebilmektedir. Erken evrede lenfödemin tanınması bizim için önemlidir. Lenfödemin belirtileri kolda şişlik, ödem, ağrı, gerginlik, sıkışma hissidir. Ayrıca hastalarımızda taktığı yüzüğün sıkışması, giydiği kıyafetin dar gelmesi, bilekliğin sıkması gibi belirtiler de görülmektedir. Lenfödemin tedavisinde kompleks dekonjestif tedavi dediğimiz bir tedavi uyguluyoruz. Bu tedavide özel eğitimli kişilerce yapılan lenfödem masajı ve özel bir teknikle yapılan bandajlama tedavisi uygulamaktayız. Bu tedavide, bu tedavi ile yeterli iyileşme sağlanan hastalarımızda bası giysisi önermekteyiz sonrasında. Cilt yaralanmalarından kaçınmalı, dar giysilerden kaçınmalı, sigara içmemeli, etkilenmiş kolundan tansiyon ölçtürmemeli ve güneş yanıklarından korunmalıdır. Obezite de lenfödemdeki şişliği etkilemektedir. Bu nedenle hastalarımızın kilo kontrolü de önemlidir. Lenfödemli hastalarımıza az yağlı, az tuzlu ve bol lifli diyet önermekteyiz. Lenfödemli hastalarımız eğer kolda ağrı varsa, şişlik artıyorsa, bir enfeksiyon belirtisi varsa, yani bir kızarıklık varsa, ateş varsa ve ciltte anormal herhangi bir durumda doktora başvurmalıdır.
dokuz ay önce e, rahatsızlandım. Ameliyat oldum dokuz ay önce. E, dokuz aydan sonra kemoterapi aldım, ışın tedavisi aldım. Işın tedavisi e, bitmeden bir hafta önce kolum şişmeye başladı lenfödemden dolayı. E, onun için e, şey fizik tedavisine geldim ve fizik tedavi görüyorum şu anda. E, şimdilik güzel sonuç almaya çalışıyoruz ve oluyor da. Erken gitsinler, erken teşhis için. Biraz ben geç kaldım, biraz erken gitmeleri tavsiye olur. Ağır kaldırmayacağım, yani yormayacağım o derece, yani ömür boyu o kısıtlamalarım var.